İyi akşamlar efendim. Profesör Doktor Şenol BABUŞCU ile 13 Dakikada Ekonomi'ye hoş geldiniz. Ben Olcay Aydilek. Hocam hoş geldiniz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş bulduk Olcay Bey. Nasılsınız?
Sağ olun hocam. Pazar günü Kurban Bayramı ve aynı zamanda Babalar Günü, erkenden tüm izleyenlerimizin bayramını kutlarım. Babaların Babalar Günü'nü de kutluyoruz tabii. Başımızın üzerinde yeri var. Sizin de Babalar Günü'nüzü kutluyorum hocam. Bayramınızı da şimdiden kutluyorum. Pazar gün program yapmayacağız.
Teşekkür ederim. Ben de seninkini kutluyorum Olcay.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim. Pazar günü bayramın ilk günü.
Hem
Ayın 16'sı pazar. Bayram günü program yapmayacağız ama gelecek hafta Perşembe günü programımız devam edecek. Herkese tekrar iyi akşamlar dilerim efendim. Şimdi hocam şöyle dikkat çekici bir gelişme. Adalet ve Kalkınma Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanları Cumhurbaşkanı Erdoğan ve CHP Genel Başkanı Özel arasında bir görüşme oldu. Görüşme sonrasında Cumhurbaşkanı'nın Özel'e istenmesi durumunda Mehmet Şimşek'le CHP ekibinin görüşebileceğini söyledi. Şimdi bugün ben bazı görüşmeler yaptım, çalışmalar yaptım hocam. Bunlar şu: CHP Genel Başkan Yardımcısı Yalçın Karatepe, biliyorsunuz Hazine ve Maliye'den sorumlu Gölge Bakan. Volkan Demir, kendisi de Genel Başkan Yardımcısı, o da Ticaret Bakanlığı'ndan sorumlu Gölge Bakan Yardımcısı, Bakan özür dilerim. Ve Genel Sekreter Selin Sayek Böke bugün saat 16 gibi bir araya geldiler. Vergide adalet ve ekonomiye ilişkin krizden çıkış ya da ekonomiye ilişkin tekliflerini içeren bir çalışma yapıyorlar. Bu somut bir dosyaya bağlanacak ve bayramdan hemen sonra da Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le görüşecekler. Şimdi MHP Genel Başkanı Bahçeli'nin çıkışını da dikkate aldığımızda hocam, Cumhur İttifakı'nda Bahçeli'nin ya da MHP'nin geri çekildiği, AK Parti ve CHP'nin geniş tabanlı, çünkü çok yakıcı ekonomik sorunlar olacak. Bir iktidar seçeneği gündemde mi ve bu seçenek Durmuş Yılmaz'ın, eski Merkez Bankası Başkanı'nın bugün attığı bir tweet var. Ya bu bir tuzak diyor. Enkaz sizin üstünüze kalacak diyor. Sizin bu konudaki düşünceniz nedir hocam? Yeni bir süreç mi evriliyor?
Ben de bugün bir tweet attım. Benzer şekilde Durmuş Yılmaz'ın düşüncesine benzer düşünceleri ifade ettim.
Evet. Hı hı.
Şimdi CHP bugüne kadar neden 22 yıldır bir defa AKP yaklaşmadı CHP'ye veyahut da sert gerilimli bir siyaset mücadelesi yaptı?
Politikası.
Onu düşünmek lazım. Bugün neden yanaşıyor? Şimdi oradaki özellikle ekonomiden sorumlu arkadaşlar Yalçın Karatepe, Selin Sayek Böke, Volkan Demir.
Evet.
Volkan Demir'i çok iyi tanımıyorum ama Yalçın Karatepe ve Selin Sayek Böke hocalarımızı çok iyi tanırım. Yalçın sınıf arkadaşım zaten.
Yalçın Hoca sizin sınıf arkadaşınız zaten herhalde.
Yakın dostumdur.
Çok yakın arkadaşınız aynı zamanda herhalde.
Evet, yakın dostumdur. Ekonomi bilgilerine, finans bilgilerine hiçbir diyeceğim yok. Çok iyi finans ve ekonomi konusunda çok yetkindirler, bilgilidirler. Çok iyi donanımları vardır. Fakat siyasi tecrübeleri belki Özellikle Yalçın Karatepe'nin siyasi tecrübesi biraz az. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın bunlara bir enkaza ortaklık teklifi yaptığını düşünüyorum ve bunu enkaza ortak olmamalarını diliyorum. Niye derseniz Türkiye ekonomisi benim düşünceme göre 6 yıldır, hatta biraz daha genişletirsek 9-10 yıldır, 2015'ten beri bir krizde. Uzun süren bir kriz ve gittikçe derinleşiyor, gittikçe artıyor, gittikçe artıyor. Son 2 yıldır arttı ve artmaya da devam ediyordu. Belki Mehmet Şimşek belli ölçülerde durdurdu krizi.
Hı hı.
Daha henüz krizin önlenmesi veyahut da krizin yok edilmesine yönelik bir şeyler yapılmadı ama en azından durdu kriz. Sabit bir noktada krizin içinde yaşıyoruz. Bundan sonraki süreçte CHP'ye ortak yapıp bak işte biz enkaz kaldıracaktık. CHP bile geldi, CHP bile yapamadı bu işi diye ihaleyi CHP'nin üzerine bırakma çabası olarak görüyorum. Asla CHP bunlara kanmasın ve sert politikayı, muhalefet politikasını sürdürmeye devam etsin düşüncesindeyim.
Evet. Şimdi hocam şöyle Dursun Kuruçay'ın bir sorusu var. Diyor ki ülkede her konuda sorun var. İyi ve sorunsuz işleyen sadece vatandaşa yüklenen vergiler ve vatandaşın bunu kabul etmesi mecburiyet mi? Bu var diyor bu konuda. 5-6 maaş alanlar ödesin. Bunu şimdi şeyle ilişkilendirelim hocam. Biliyorsunuz borsada işlem vergisi işte ve kazançtan değil de işlem üzerinden vergi alınacağı söyledi. Binde birler, ikilerden söz edildi ve Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Şimşek bir tweetle diyor ki biz bunu rafa kaldırdık geri bildirimler üzerine. Şimdi burada şunu soracağım. Bu borsadaki bu işlem vergisinin etkilerini hiç tartmamışlar mı? İki, hocam madem borsa bu kadar kırılgan, vatandaşın da beli kırılıyor. Vatandaş mı borsa mı deyince borsa mı diyorlar acaba? Borsadan yatırımcı mı kaçıyor bu durumda?
Şimdi borsadaki vergiden çekindiler. Çekindiler de Sayın Mehmet Şimşek görev başlayalı bir yılı geçti şu an. Bir yıl bir hafta oldu.
Evet.
Bir yıl bir haftada da maliye politikasına ilişkin hiçbir şey yapmadı.
Hı hı.
Neden bu hazırlıkları bir yılda yapamadı da şimdi son bir aydır hazırlık yapmaya kalkınca vatandaş veya borsadaki para sahipleri tepki gösterince geri adım atıyor? Niye bir yıldır düşünmedi bunları?
Hı hı.
Şimdi asgari ücreti artırmayı bir yıldır düşünüyordu. Artırmamayı bir yıldır kafaya koymuş vaziyetteydi. Borsa vergisini de koyduysa kafaya yapsaydı neden geri adım atıyor? Ondan geri adım attı, asgari ücrete zamdan da geri adım atsın. Zam vermeyeceğim demişti. Zam versin asgari ücrete. Emekliye zam versin. Bunlardan da geri adım atması lazım. Borsadaki yabancı yatırımcıdan çekindi tabii. Yabancı yatırımcı gelmeye başlamıştı borsaya. Vergi gelince yabancı yatırımcı çekileceğini düşününce yabancı yatırımcıdan korktu ve geri adım attı.
Evet.
Vatandaştan korkmuyor ama vatandaş asgari ücret zammı olmazsa, vatandaş tepki gösterse tepkiyi dinlemiyor. Emekli tepki gösterse emeklinin tepkilerini dinlemiyor. Yabancının tepkisi olunca yabancının tepkisine cevap veriyor.
Şimdi hocam ben bugün saat 13.15, 13.20 sularında Ulus'ta küçük hal var ya, halin orada belediye ekmek satış büfesinin önünde yayın yaptım hocam.
Dinliyor. Geri
Biz zaten orada kameraman arkadaşımla kurulduk. Etrafımız insan kaynadı. Ama ağırlıklı olarak hocam emekliler. Şimdi mikrofonu kime tuttuysam hocam bir öfke seli. 31 Mart'tan öncesinden daha büyük bir öfke var hocam. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim.
31 Mart'tan önce Olcay Bey şu oluyordu.
İnsanlar bayram...
Mikrofonla elinizde Kızılay'da Ulus'ta dolaştığınızda çekiniyordu vatandaş konuşmaya.
Evet, evet, evet.
Şimdi saldırıyor konuşmak için, değil mi?
Evet, kendisi konuşmak istiyor. Hatta biz hazırlık yaparken bazıları geldiler, ne zaman olacak, ne olacak filan diye. Çevre şöyle çember oluştu hocam. Siyaset meydanı vardı ya, bir çeşit öyle. Herkese mikrofon tuttum ama göreceksiniz hocam. Gerçekten bir öfke, bir öfke, bir dokun bin ah deniyor ya. Bin değil milyon ah işitiyorsunuz. İnsanlar gerçekten özellikle dar gelirliler, sabit gelirler. Buradan Mehmet Bey'e seslenelim hocam. Sizin tweetlerinizi, konuşmalarınızı Mehmet Bey'in çok yakından takip ettiğini tahmin ediyorum ya da biliyorum. Oradan söyleyelim, asgari ücretlerin durumu iyi değil, emeklilerin durumu iyi değil. Yeniden bir el atılması gerekiyor hocam. Sizin bu konuda söyleyecekleriniz varsa onları da alayım hocam.
Bugün yaptığınız röportajları yayınladınız mı KRT'de?
Diğer soruyu. Hangisini? Ya tabii tabii canlı yayın girdi hocam. Canlı yayın girdi.
Canlı yayın girdi.
İşte geri besleme diyorsanız Mehmet Bey diyor ya, geri beslemenin alası orada, hası orada hocam. Yani insanlar 10 bin lira emekli aylığı var. 3 bin lira vermişsiniz. Hocam bakın 2018 yılında ilk kez CHP'nin bastırmasıyla bayram ikramiyesi 1000 lira gündeme geldi. Hatırlar mısınız hocam?
Evet.
O tarihte, o yıl asgari ücret 1603 lira hocam. Bakın 1603 lira. Ne kadar? Bayram ikramiyesi 1000 lira. Neredeyse asgari ücrete yakın.
Asgari ücretin yarısından fazla.
Evet. Şimdi bugün 17.002 lira ne kadar? 3000 lira hocam.
5.000 lira.
Aradaki farka bakar mısınız?
Asgari ücretin yarısı 8.500, ondan fazla olması lazım.
20'nin tabii.
Yani 10.000 lira olması lazım şu an bayram ikramiyesi.
Tabii 10.000'e. Ayrıca ben kura da baktım hocam. Kur 5.26. Yaklaşık 200 dolar, 200 dolar alıyorsunuz hocam. 200 dolar alıyorsunuz. Tamam mı? Şimdi 100 dolar bile alamıyorsunuz. Demek ki ciddi bir şekilde erimiş. Vatandaşın tepkisini buradan tekrar iletmiş olalım. Şimdi İbrahim Atay diyor ki Avrupa'daki politik değişimler göçmen stratejisi dışında Türkiye'yi nasıl etkileyebilir diye bir sorusu var hocam.
Göçmen stratejisini değiştiremez bu saatten sonra. Yani göçmenleri zamanında reddedecektik. Bu saatten sonra binlerce çocuk olmuş, yerleşmişler, vatandaşlık hakkı almışlar birçoğu. Bunları bu saatten sonra tekrar ülkelerine göndermek çok zor. En azından bundan sonra gelenleri durdurmak lazım. Belki de gönderebildiklerimizi belli ölçülerde göndermek lazım ama gittikçe göndermek zorlaşıyor gelenleri.
Doğru. Yine devam edelim. Çin üretimi diyor İbrahim Bey. Çin üretimi araçları yapılan gümrük vergisi uygulamasının bir sebebi üretimin Türkiye'ye taşınması olabilir mi ve gerçekçi bulur musunuz bunu diyor hocam.
Ya, o konuda çok net bir şey söylemem doğru olmaz ama Çin üretimine ilişkin otomobilde özellikle vergilendirme Temmuz ayında başlayacak. Bu konuda yasal düzenleme altyapısı oluştuktan sonra daha net görmüş olacağız diye düşünüyorum.
Hülya Hanım'ın bir yorum soru iç içe. Vatandaş nasılsa koyun gibi boyun eğiyor, niye kale alsınlar ki diyor. Vatandaş çok şey değil, koyun gibi değil. Sesini çıkartıyor. Üstelik cesareti de var. İfade de ediyor Hülya Hanım. Ve bundan sonra daha çok ifade edecek diye de düşünüyorum ben. Çünkü özellikle yaz aylarından sonra hocam katılır mısınız bilmiyorum ama Eylül, Ekim'de özellikle Ekim ayında falan okulların açılması, işte kılık kıyafet, doğalgaz kullanımının artması, eğitim masrafları, kış sebze meyvesinin pahalı olması otomatik olarak vatandaşın cebindeki yükü artıracak hocam. Dolayısıyla bu ekonomik krizin sosyal boyutunu çok konuşmaya başlayacağız belki de. Ne dersiniz?
Kesinlikle benim bir sözüm vardı seçimden önce biliyorsun. Kötü günler geçti, daha kötü günler bizi bekliyor diye. Yani yılın ikinci yarısı daha kötü günler bizi bekliyor hakikaten. Şunu söyleyeyim, vatandaşın esas tepkiyi koyması gereken yer sandık. Sandığa giderken bunları unutmamalı.
Hı.
2 sene sonra, 3 sene sonra sandığa giderken bunlar unutulursa hiçbir tepki başarılı olamaz. En güzel tepki gösterilecek yer sandık. Özde tepki değil. Pardon, sözde tepki değil, özde tepki. Öz neresi? Sandık. Oy kullanırken.
Hocam tepki elbette son derece önemli. Ben şunu da dikkat ettim hocam. Görüştüğüm insanlar inceliklerini tamam öfkeliler ama bunu kabalaşmadan ifade ediyorlar. Bu son derece bence önemli bir şey. Hocam kur korumalı mı?
O önemli. Zaten sandıkta tepki de demokratik bir hak zaten. Sandıkta tepki demokrasinin gereği.
Tabii, tabii kesinlikle. Şimdi hocam Hülya Hanım diyor ki ama çok geç kalınmış, 2028'e dek köprülerin altından çok sular akar diyor. Evet, çok sular akar ama 2028 öncesinde de bir takım siyasi hareketlilik olabilir, seçim gündeme gelebilir. Vatandaş çünkü gerçekten burnundan soluduğunu söyleyebiliriz. Hocam kur korumalı mevduata bakıyoruz. Düşüş devam ediyor ama yaklaşık 2.1 trilyon liralık bir bakiye var. Vatandaşın yani kur özellikle 32, 32-25, 32-50 arasında tutuyor. Vatandaşın kurla ilgili kanaati henüz daha oluşmadı mı? Bu düzeylerde kalmaz mı diyorlar hocam?
Şimdi dolara yatırım yapanlar veya doların tasarruf yapanlar, <clears throat> dolara yatıranlar parasını genellikle çok muhafazakardır. Dolardan vazgeçmezler ve vazgeçmiyorlar. Ama 6 aydır kaybediyorlar çok net bir şekilde.
Hı hı.
Ve bir ümit bekliyorlar. Hala yarın sabah kurlarda bir sıçrama olur, ben para kazanırım diye. Benim tahminlerime göre yalnız Eylül'e kadar herhangi bir sıçrama olacağını sanmıyorum. Ama tabii ki normal seyrinde artabilir. 33 olur, 33,5 olur, 34 olur Eylül'e kadar. Ama kesinlikle enflasyonun altında bir artış söz konusu olacak. Son 6 ayda olduğu gibi.
O zaman şu daha neler neler diye bir arkadaşımızın nickname. Hocam diyor yıl sonu doların enflasyon altında ilerleyeceği ya da artacağı yönünde öngörünüz vardı. Fakat Merkez Bankası'nın vatandaşların beklentisi yönünde hareket etmesi halinde yine dolarize olunacağını bildiği için sürpriz ne diyor hocam? Bildiği için
Sürpriz artış olabilir mi diyor. Kesinlikle olmayacağını söyledim yani. Eylül'e kadar dolar kurunda sıçrama diye bir şey veya sürpriz artış yok. Ama trendinde artış olabilir. 32 yani bazı arkadaşlarımız şunu, izleyicilerimiz şunu yapıyorlar. 2 ay sonra dolar 33,5 olduğunda şu an 32,5, 33,5 olduğunda şu hoca artmayacak demiştiniz, arttı. Artacak ama enflasyonun altında artacak.
Evet. Göktuğ hocam enflasyon dersek bu yıl enflasyon %40 olsa 30'la başlasa 42 değil mi hocam?
33,5 artmış.
42'nin altından bekliyorsunuz hocam siz.
42'nin altında tabii 38 bekliyorum.
38. Peki. Şimdi Göktuğ
Enflasyon 40'ta kalmayacak biliyorsun.
biliyorum hocam.
Enflasyon 45-50.
Biliyorum. Biliyorum. Şimdi şunu da söyleyeyim hocam izin verirseniz ben şimdi son birkaç gündür demiryolları, yüksek hızlı tren, yeni yüksek hızlı tren seti alma durumları söz konusuymuş. Alman bir şirketten. Ayrıntıları öğrendikçe zaten paylaşacağım. Tabii bu en önemli mesele bu hocam, aklıma gelmişken söyleyeyim. Şimdi biliyorsunuz Rusya-Ukrayna savaşından sonra Batı Rusya'ya ambargo uyguluyor. Petrolüne, doğalgazına. Şimdi Türkiye'de Tüpraş ve SOCAR Rusya'dan indirimli fiyattan petrol alıyor hocam, ham petrol. Akaryakıt dağıtım şirketleri de indirimli fiyattan motorin alıyor. Bunun %20 piyasaya göre %20, 25 hatta 30'a kadar indirimli olduğu söyleniyor ama bu fiyatlar pompaya yansımıyor hocam. Bu çok ilginç. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu bu konuda da gereken ağırlığı göstermiyor. Bunu bir tarafa koyuyoruz hocam. EPDK'nın pozisyon alması gerekiyor. Çünkü akaryakıt fiyatlarından doğrudan doğruya sorumlu olan kurum EPDK. İkincisi hocam, akaryakıt dağıtım şirketleri satılan her litre akaryakıttan, benzin ve motorinden pay alıyorlar. Bunu bayiyle paylaşıyorlar. Fiyatlar çok yükselince bunların payları azalmıştı. Bunlar da ara ara gizli dediğimiz zamlar yapıyorlar. Ben son 1,5 aya bir baktım hocam. Benzine 17 kuruş yapmışlar hocam.
Kamuoyuna açıklanmadan. Biliyorsunuz diğer zamlar açıklanıyor. Motorine de 16 kuruş zam yapılmış. Şimdi bir taraftan da 3 Temmuz'da biliyorsunuz enflasyon belli olacak. üfe, geçmiş 6 aylık üfe belli olacak. Litrede benzin ve motorinde 3 Temmuz'da hocam 2-2,5 lira aralığında yeni bir zam söz konusu olacak. Bu arada Göktuğ Bey'e de selam olsun. Göktuğ Bey hoş geldiniz. Devam ediyoruz. Ethem Kot hocam diyor ki alsatçı kafamız yok, o yüzden kenarda bekliyoruz diyor. Sanırım bu dolarla ilgili hocam.
Yok, borsayla ilgili söylüyorum.
Borsa mı? Peki. Hocam şey diyor, Hülya Hanım diyor ki emeklilere şehirler arası otobüslerde %20 beklentisi sürtüşmelere neden olmuş. Özel şirketler bu indirimi yapmak zorunda değil ki. İktidar yine bir çatışma yarattı. Hocam şunu da söyleyeyim ben. Emeklilerin en düşük emekli aylığı 10 bin lira hocam. Acaba yeni bir yasal düzenleme ile bu en düşük emekli aylığı 12 bin, 12.500, 13 bin liraya çıkartılır mı diye bir beklenti vardı. O beklentinin de hocam yavaş yavaş altı boşalmaya başladı. Ne yapacaklarmış biliyor musunuz hocam? Hane halklarının gelirine bakacaklarmış. Belli bir düzeyin altındaysa onu değişik yöntemlerle Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı eksenli olarak destekleyeceklermiş. İkincisi tabii enerji zamları, özellikle doğalgazda hocam. Doğalgazda %150 oranında zamlardan söz ediyorlar. Temmuz. Onu da oluştukça ben söyleyeceğim hocam. Bakacağız orada. Şimdi hocam zamanımızı dolduruyoruz. Ukrayna'dan şeker alıyoruz.
Olcay Bey, bir sözüm vardı benim.
Zeytin Almanya'dan.
Emeklileri o hale düşürüyorlar. Şöyle bir sözüm vardı. Geçen ay Twitter'da yazmıştım. Hatırlıyor musunuz? Eğitim sistemiyle cahilleştirme, ekonomik sistemi ise fakirleştirme olarak kullanıyorlar AKP hükümeti. Eğitim sistemini cahilleştirme, ekonomik sistemi ise fakirleştirme olarak kullanıp kendisine muhtaç ediyor ve oy verdiriyor.
Evet. Evet. Hocam bu soru önemli. Serkan Demir diyor ki dolar olması gerektiğinden düşük mü piyasalarda? Hocam bu konudaki fikri nedir? Ne kadar devam edecek bu durum diye bir sorusu var. Serkan Yılmaz.
Eylül'e kadar devam edecek. Eylül'den sonra da yılbaşına kadar da sürebilir ama şu an için Eylül ayı diyorum. Yani nereden nasıl ölçtüğünüze bağlı. Doların değerinin düşük olmaması. O nedenle direkt düşüktür veya azıdır demek doğru değil. Fakat son dönemde dolar alan talep azalmış vaziyette. Merkez Bankası talep gösteriyor sadece. Merkez Bankası talep göstermesi dolar daha da düşebilirdi. Şu an itibariyle 32,5 lira civarında. Eylül ayına kadar 33,5-34 olabilir ama enflasyonun altında artacak.
İbrahim Bey diyor ki BES için ipotekli kredi uygulamaları geliyor. Sürdürülebilir uygulama olduğunu düşünüyor musunuz diyor hocam.
BES için BES'i teminat göstererek kredi çekme imkanınız var. Ama bu kredi faizleriyle ne kadar doğru olur o ayrı, BES'le ilgili kredi. Bir de BES'te ciddi birikimi olan vatandaş sayısı çok az. Genelde biz düşük miktarlarda ödemeler yapıyoruz. O nedenle ciddi bir konut kredisi falan çekmek çok zor. Yani 5 milyon, 3 milyon kredi çekmek zor. Biriken paralar çok cüzi paralar.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Bizi izleyenlere çok teşekkürler. Pazar gün bayram ve Babalar Günü bir kez daha kapatırken herkesin bayramını ve Babalar Günü'nü, babalarının Babalar Günü'nü kutluyorum. Hocam sizin de, bizi izleyenlerin de ayrıca. Haftaya Perşembe görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıcakla kalın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ben de kutluyorum babaların Babalar Günü'nü ve bayramını. Tüm herkesin bayramını da kutluyorum. Teşekkür ederim.
Bayramda hocam, bayramda ne yapıyorsunuz? Buralarda mısınız? Biraz dinlenecek misiniz? Çok yoğun çalıştınız biliyorum.
Bayramda Ayvalık, bir 4-5 gün Ayvalık, 4-5 günde Bozcaada'da olacağım. Bir tatil planım var.
Evet. Çok güzel hocam. Siz sormadınız ama ben de Phuket Adası'na bir rezervasyon yaptım. Oradan hocam Miami'ye falan geçeceğim. Bakalım nerede? Oradan Kanarya'dan da Bodrum'a geçerim hocam. Görüşmek dileğiyle hocam. İyi akşamlar. Hoşça kalın.